Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel bir yazmam var. Çok güzel de bir deseni var. Ee, çok da şahane yine bir iğne oyasını tığa çevirmeye çalıştım. Çok beğendim. Çok güzel oldu. İki tane motif çıkardım ben sizler için kızlar. Ee, üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp tamamlayacağız. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu güzel gösterişli tığ oyamızı yazmalarınızda, çeyizlerinizde değerlendirmek istersiniz diyorum. Gerçekten güzel oldu. Tam bir iğne oyası e, havası oldu diyebilirim. Şöyle bir yeşilim koyu düştü kızlar. Koyu oldu ama güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Modelimiz bu şekilde. Hemen ben e, sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Çünkü videomuz biraz uzun olabilir. Modelimizin birkaç aşaması var. O yüzden çok fazla sizleri bekletmeden yazmamı toparlayacağım ve modelimizi birlikte yapacağız kızlar. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Şimdi ben nerede kalmışım? Bir bakayım nerede bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tığ battısı bırakmıştım. bir, iki, üç, dört, beş. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. üç zincir. Ben üç zincir çekiyorum bu sefer kızlar. Çünkü tığ battımın arasını birazcık mesafeli bırakmışım. iki tığ battısı bırakırsam kasılır. iki zincirle e, tığ battısı yaparsam kasılır diye bu sefer ben üç tane tığ bat, üç tane zincirle tığ battısı yapıyorum kızlar. Siz e, yaptığınız tığ battının uzunluğuna göre iki ya da üç zincir çekerek tığ battı yaparak başlıyoruz. Şimdi yazmamızın ilk köşesinden girdik, sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çektim, sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, iki oldu. iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, üç oldu. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. Hemen ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, ikiye düşürdüm. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım ve üç, iki, bir olarak azalttım. Şimdi iki zincir çektim, tekrar yazmamı tersini döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Yazmamı tekrar düz döndürdüm. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sıkı bir şekilde zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim ve sık iğne ile kapattım. Bu birinci çimenimiz. Hiç boşluk bırakmadan tekrar üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından girdim, bir oldu.
üç zincir çektim, sıradaki tığ battımdan girdim, iki oldu. üç zincir çektim, sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, üç oldu. Yine bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. üç zincir çektim. bir, iki, üç. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, bir. üç zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, iki. Bir zincir çekip düzünü döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki yuvadan girdim, kapattım ve üç, iki, bir olarak tepemizi, minik tepemizi tamamladık. iki zincir çekip yazmamı tersini döndürüyorum. Tepedeki yuvamdan girip sık iğne ile kapattım. Tekrar düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim ve sık iğne ile kapattım. Ben arada ikişer tane tepe bıraktım kızlar. Siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Şimdi şuraya yedi tane, iki, dört, altı, yedi tane tığ battısı yapacağım. Modelimizle çimenimizin arasında. üç zincir çektim, girdim, kapattım, bir. üç zincir çektim, girdim, kapattım, iki. üç zincir çektim, girdim, kapattım, üç. üç zincir çektim, girdim, kapattım, dört. üç zincir çektim, girdim, kapattım, beş. bir, iki, üç zincir çektim, girdim, kapattım, altı. bir, iki, üç zincir çektim, sıradakinden girdim, kapattım, yedi. Şimdi yedi tane tığ battığımızı şu mesafemizi yaptık. Şimdi modelimizin altındaki şu tığ battısı, şu tepeyi yapacağız. Ona da bir, iki, üç, dört tane tığ battısı yapacağız tekrar. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, bir. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, iki. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, üç. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, dört. Toplamında yedi mesafe, dört de burası, on bir tane tığ battısı yaptım. Şimdi on birinci tığ battımdan bir zincir çekip geri dönüyorum. İlk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım, iki. üç zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım, üç. Bakın şurada yedi tane kaldı kızlar. Bir zincir çekip döndürdüm. Yine hemen ilk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, bir. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, iki. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. Şimdi en sonuncusuna geldik kızlar. dört, üç, iki, bu bir kalacak. bir kalacak ama bu son kısmını yuva olarak kullanacağımız için sekiz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekip döndürdüm. Böylelikle hem tepemi tamamlamış oldum modelimin altındaki, hem de yuva modelimi kuracağım yuvamı hazırlamış oldum. Hemen ilk yuvadan girdim, kapattım. Şimdi şu kısmı da tamamladık kızlar. Bakın şuraya da yaptık sekiz zincirli. Şimdi şuradan yukarıyı yapacağız. Yan çimenini yapacağız.
bir, iki, üç zincir çektim. Girdim, kapattım bir. bir, iki, üç zincir çektim. Girdim, kapattım iki. Bir zincir çekip döndürdüm hemen oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım bir. bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım iki. bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. üçe çıkardık. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. İlk yuvadan yine girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, sık iğne ile kapattım bir. Çoğaltma işlemi yapıyoruz kızlar bu şekilde. üç zincir çektim, yandaki yuvaya girdim, kapattım iki. üç zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım üç. üç zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım dört. Bir zincir çektim, tekrar döndüm. Son sıramız kızlar. Girdim hemen ilk yuvamdan kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım bir. üç zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım iki. üç zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım üç. üç zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım dört. üç zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım beş. Bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Koparmadan denedim ama e, güzel durmadı kızlar. Çok üst üste durdu. O yüzden koparmak zorunda kaldım. Yani hani isterdim ki koparmadan bu kısmı tüm olarak çıkarmayı istedim. Sizler de yorulmayın diye ama olmadı. Güzel durmadı. Denedim, çok denedim, olmadı. Sık iğneyle geri dönüş yaptım yarısından. E, ilmekle geri dönüş yaptım örümcekle ama bir türlü olmadı. Güzel durmadı. Mecburen kopardım. Şimdi tepede bir, iki, üç, dört, beş tane yuvamız var. Bakın bir, iki, üçüncü. Yani tam ortadaki. Bu sefer sağda da üç kalıyor. Sol tarafta da üç kalıyor. Tam ortadaki yuvadan girdim. İpimi sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. Birinci oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya bir kez daha girdim. Kapattım. iki oldu. Bir zincir yaptım. Bir zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Hemen ilk yuvadan girdim, bakın sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvama, birinci yuvama bir kez daha girdim, sık iğne ile kapattım. bir, üç zincir çektim. Yanındaki yuvama girdim, kapattım. Son yuvama yani iki, iki, üç zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. üçe çıkardık. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. üç zincir çektim, ilk yuvama tekrar girdim, kapattım bir. üç zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım iki. üç zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım üç. üç zincir çektim, son yuvama tekrar girdim, kapattım dört. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvamdan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim.
Girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. dört, üç zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. beş. Bir zincir çekip bunu da koparıyoruz kızlar. Çimenimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şu iplerimi yakacağım ben. Bir de şurada başlangıç ipim vardı. Şöyle alalım. Evet. Şimdi çimenimizi tamamladık kızlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Şu kısmını güzel yakmamışım. Siz de görüyorsunuz. Hiç güzel durmadı. Çok sivri kalmış. Evet. Şimdi çimenimizi tamamladık kızlar. Yani çimenimizi. Bunlar böyle zaten uçlarını şöyle ütülerken çektiğimizde tam bir üçgen kısmını alır. Şimdi tekrar ben yeşilimi alıyorum. Hemen göstereyim ben. Şu kısmı yaptık. Şimdi şurayı yapacağız arkadaşlar. Bakın iki, üç, dört, beş. Burayı da yine beş sıra yapacağız. Ama düzünden başlamayacağız kızlar buna. Tığıma ipimi aldım. Yazmamın tersini döndürüyorum. Bakın tersini döndürdüm. Hemen ana yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. üç zincir çektim. Girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Girdim, kapattım. iki. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. iki, bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim. Sık iğne ile kapattım. üç. Şimdi kızlar iki, üç, dört, beş olarak aynısını yapacağız. Şu kısmın aynısını yapacağız. Ben beşinci sırayı tamamlayacağım. Geliyorum. Evet kızlar, tamamladım ben toplam beş sıramı. iki, üç, dört, beş. Yani beş sıra dedim, hani beş yuva. ikiden başlıyoruz. ikinci, üçüncü, dördüncü. Toplam beş yuva oluyor. dört sıra oluyor kızlar. Şimdi buradan bir zincir çekiyorum. Bakın şöyle bir alt yuvaya iniyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya indim. Kapattım. Yan tarafından şu tığ battığımıza kadar, şuraya kadar ineceğiz kızlar. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya indim, kapattım. Bir zincir çektim. Ana yuvama indim, kapattım. Bir zincir çektim. Alttaki tepeme girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir alttaki yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir alttakine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığ, aynı tığ battıma girdim, kapattım. Ve bir, iki, üç zincir çekip sıradaki tığ battıma girip devam ediyorum kızlar. Bakın buradan aşağıya kadar indim.
Bir tane daha yapıp ipimi koparacağım artık ben kızlar. üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi alt çimen kısmımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Ya bundan sonrasını yine ortadaki minik tepeleri yaparak kaç tane bırakmak istiyorsanız, ben iki tane bıraktım motiflerimin arasında. Siz kaç tane bırakmak istiyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz kızlar. Şimdi ben ne yapmıştım en son? Pembe mi yaptım? Herhalde pembe yaptım. Evet, maviyle devam edeceğim. Tığıma ipimi sabitliyorum. Yazmamın tersini döndürüyorum. Tersinden bir köprü kuracağız. Şu motif, modelimizi kuracağımız tek olan yer kızlar. Köşedeki yuvamdan girdim bakın. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Bir sonraki diğer köşedeki yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Oyamı döndürdüm. iki, üç zincir çekiyoruz. Yaptığım köprünün altından girdim. Sık iğne ile kapattım. bir oldu. üç zincir çektim. Yaptığım köprünün altından girdim. iki oldu. üç zincir çektim. Köprümün altından girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, üç mü dört mü oldu kızlar? bir, iki, üç, üç oldu. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Yanlış saymayayım çünkü eksik çıkar sayılarımız. beş, altı, yedi, üç zincir çektim. sekizinciyi yine yeşil yuvamdan girip burası boşluk kalmasın diye sekizinci yuvamdan girdim. Özür dilerim, köşedeki yuvamdan girdim. sekizinciyi kapattım. bir, bir, iki, üç zincir çekip oyamı döndürdüm. Hemen dibindeki ilk yuvadan girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım, iki oldu. üç zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım, üç oldu. Sıradakine girdim, kapattım, dört oldu. üç zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, beş oldu. üç zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, altı oldu. üç zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, yedi oldu. üç zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, sekiz oldu. üç zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, dokuz oldu. bir, iki, üç zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvamdan girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, iki oldu. üç zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, üç oldu. üç zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım, dört oldu. Sıradakine girdim, kapattım, beş oldu. Sıradakine girdim, sık iğne ile kapattım, altı oldu. Sıradakine girdim, sık iğne ile kapattım, yedi oldu. Sıradakine girdim, sık iğne ile kapattım, sekiz oldu. Sıradakine girdim, sık iğne ile kapattım, dokuz oldu.
üç zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, ona çıkarttık. bir, iki, üç zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Son sıra kızlar artık. Girdim, kapattım ilk yuvama, bir oldu. Bu da on birinci olacak kızlar. on bir tane yuva olacak toplam. iki, üç, dört, beş, altı, üç zincir çektim, girdim, kapattım, yedi, üç zincir çektim, girdim, kapattım, sekiz, üç zincir çektim, girdim, kapattım, dokuz, üç zincir çektim, son yuvama girdim, kapat, şurada kalıyor, girdim, kapattım, on, bir, iki, üç zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, on bir, bir, iki, üç zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Bakın alt çimen, e, kafes kısmında bu şekilde tamamladık. Şimdi üç zincir çektim. İlk yuvama girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çektim, ikinci yuvama girdim, kapattım, iki oldu. üç zincir çektim, üçüncü yuvama girdim, kapattım, üç oldu. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, bir. üç zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, iki. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki yuvadan girdim, kapattım, bire düşürdük. üç, iki, bir olarak azalttık. bir, iki zincir çekip oyamı döndürdüm. Tepedeki son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar düzünü döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir bakacağım şöyle. dokuz, on, on bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine giriyoruz kızlar. Bir sonrakine değil bakın. Aynı yuvanın dönüş yaptığımız yuvanın bakın şuradan girdim, kapattım. Tekrar buradan yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım, bir, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, iki, üç zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, üç. Bir zincir çekip döndürdüm. Dibindeki yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım, bir, bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki yuvadan girdim, kapattım, ikiye düşürdüm. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. üç, iki, bir olarak azalttım. iki zincir çekip tersini döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim. Sivri olsun diye kızlar üç, iki, bir olarak azalttık. Tekrar düzünü döndürüyorum oyamın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekip aynı yuvanın içerisine kızlar bakın bir sonraki yuvaya değil. Aynı dönüş yaptığımız üçüncü yuvadan dönüş yaptığımız kendi yuvasının içerisinde dönüyorum. Girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çekip sıradakine girip kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. iki. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. üç. Bir zincir çekip döndürdüm yine. İlk yuvadan girdim, kapattım. üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. bir. üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. ikiye düşürdüm. Bir zincir çekip döndürdüm. İlk yuvadan yine girdim, kapattım. üç zincir çektim. Son yuvaya girdim, kapattım. üç, iki, bir, bir olarak azalttım. iki zincir çekip tersini döndürdüm. Tepedeki yuvamdan girdim, kapattım. Devamında döndürdüm yine düzün oyamın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekip aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim, kapattım. bir, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. Bakın iki, bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. üç oldu yine. Bir zincir çekip döndürdüm hemen oyamı. İlk yuvadan girdim, yine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvadan girdim, kapattım. üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. ikiye düşürdük. Bir zincir çekip döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. bire düşürdüm. iki zincir çekip oyamı döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Şuradaki yine bunun da üç, iki, bir olarak azaltmıştık kızlar. Bakın üç, iki, bir. Bunun üç dediğimiz, yani oradan girip kapattım. Bir zincir çektim. İpimi koparıyorum. Evet, modelimi tamamladım kızlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şahane oldu. Ee, verdiğim sayılarda da yaparsanız gerçekten çok güzel bir model oldu. İki tane tepe koyun kızlar. Çünkü e, iki tepe yeterli diye düşünüyorum bu model için. Bakın hemen hemen yarım kenara geldim. Üç tane motifle tamamlamış olduk. Bugün modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle şu daha açık renk. Şöyle bir ekran resmi bırakacağım sizler için. Ve artık veda edeceğiz. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.